Biz devlet olarak da her zaman kadınlarımızın yanınızdayız. Ben de AK Parti Yeşilyurt Kadın Kolları Başkanı olarak ne zaman, saat kaçta ihtiyaç varsa kapımız, gönlümüz, telefonumuz açıktır.
Tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Kadınların rolünün ne kadar önemli olduğu son yıllarda daha iyi anlaşılan bir farkındalık oldu. Kadınların güçlendirilmesi sadece ekonomik büyümeye katkı sağlamıyor. Bunun yanında gelecek nesillerin yetiştirilmesinde, nüfusun niteliğinin artmasında ve huzurlu toplumların inşasında rol oynuyor. Nerede olursa olsun konumları iyileşen kadınlar yalnızca kendi toplumlarını değiştirmekle kalmıyor, coğrafyalarına yayılan bir iyilik etkisini başlatıyor.
Yeşilyurt için çalışan, Yeşilyurt'un bugünlere gelmesine vesile olan siz değerli arkadaşlarıma da en azından bir nebze olsun bugün vesilesiyle bir teşekkür de etmiş olurum. Biliyorsunuz arkadaşlar, Yeşilyurt'umuz şu anda Doğu Anadolu'nun en büyük ilçesi. Biz biliyoruz ki hem bölgemizde hem belediyemizde hem de dünyada kadınlar mutlu ise, kadınlar huzurlu ise haliyle bulundukları bölgede de aldıkları görevde de bu mutluluğu çok rahat bir şekilde daha da duygusal oldukları için yansıtabiliyorlar. Biz de bunun farkındayız. Hepinize hayırlı, sağlıklı, mutlu, huzurlu ömürler diliyorum. Allah'a emanet ediyorum.